Merhaba arkadaşlar. Bugün terk edilmiş eve geldik. Hep sizinle beraber ilk defa inceleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu evi kimse almıyor arkadaşlar. Nedenini bilmiyoruz.
En üst katta sadece bir kişi var. O da yani ne görünüyor ne ediyor arkadaşlar. Biz de çok merak ettiğimiz için geldik. Bakar mısınız bahçesine bile?
Evet.
Taşlar maşlar full şey olmuş.
Instagram'dan burayı incelememizi istedi bazı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar biz ve geldik şu an. Cami var yanımızda. Yani bir şey olursa buraya kaçacağız. Güzelliğe bakar mısınız ya? Gerçekten çok güzel duruyor. Şimdi Bahar o zaman şuradan inceleyeceğiz. Sen şunu tut. Arkadaşlar şuradan bakalım. Öncelikle ben de varım arkadaşlar burada zaten. Öncelikle taşlar falan hep şey olmuş böyle.
Evin içerisini de bir çeksek.
Çıkmıyor ki.
Evin içerisi bomboş arkadaşlar. Gözükmüyormuş bu arada.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Ve masalar falan var.
Duyuyor musun sesi? Bir taş.
Başardım.
Gelin.
Arkadaşlar aslında sanırım depo olarak yapılıyor ama ay
Ah ayağım buzlu. Düşüyordum arkadaşlar. Arkadaşlar taşlar maşlar dökülmüş yukarıda. Ah!
ay ay şu ağaçta bir şey var ya, bir an korktum ya.
Tuzak. Ah! Oy arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ben de korktum. Yürü. Boyum kadar çiçekler.
Ay aklıma neler neler geldi.
Ay var. Aa, arkadaşlar evin içerisini görüyor musunuz?
Gözüküyor mu?
Nadir. Iş, aa çok garip.
Arkadaşlar burada girebilirsek içeriye de, de gireceğiz.
Önce bir bahçesini çekin. Ben iki dakika şuradan gelemedim. Şuradan geldim. Arkadaşlar görüyorsunuz garip. Arkadaşlar şimdi önce bir inceleyelim, ona göre şey yapıyorum. Biz, biz ilk defa biz buralara geldik ama öteki taraflara hiç gitmedik arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bir bakar mısınız? Burada bir şeyler şey olmuş.
Arkadaşlar bu ne yani anlamadım. Süngerimsi bir şeyler var.
Arkadaşlar biz inceleyelim. Buralar gerçekten garip. Arkadaşlar ben çok yanlış yerlerden geldim.
Boru neden oradan buraya kadar ya?
Arkadaşlar bir bakar mısınız? Ben niye buradan geldim? Ben şimdi buradan düşersem felaket. Bizim oradan geçmemiz lazım Bahar bize.
Bir gün gel istersen.
Tut beni.
Ay kız buralarda yılan falan olmaz değil mi?
Arkadaşlar fare olabilir. Yılan olabilir.
Ay.
Bakın. Ha su dökülüyormuş yukarı. Arkadaşlar oradan su dök dökülüyor. Bari oradan geçmiyor o zaman. Şuradan geçiyorum. Su dökülüyorsa.
Evet şuradan geçelim.
Arkadaşlar biz nelerle uğraşıyoruz ya.
Arkadaşlar umarım e, yılanla falan karşılaşmayız.
Göster. Aa Bahar buraya.
Ay ay düşüyordu.
Çek bakayım çek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eldiven buldum.
Arkadaşlar evet evin içerisi daha iyi gözüküyor sanırım.
Arkadaşlar eldiven.
Eldiven. Arkadaşlar bir e, buralarda sandalyeler falan var.
Sandalyeler.
Masalar var.
Arkadaşlar ve buralarda bakın. Buraya girerseniz çıkamayabilir yani.
Ay buraya düşersek gerçekten kötü olur.
Ama korkarım.
Ben de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sandalyeler, masalar var.
İlerleyelim. Burada tahta falan var. Tahtanın altında bir şeyler olabilir. Fareler falan.
Ay arkadaşlar buraya üste çıkamayız demiştim.
Arkadaşlar duvarda boya boyanmış mı?
Boyalar falan var. Bir gölgeden çık. Bu ne harfi? Arkadaşlar ben altı yüz altmış bir şey yazıyor ama.
Arkadaşlar bir
altı altı burada ne yazıyor benim?
Arkadaşlar altı mı şunlar?
Bunlar al. Bak bu altı belli, şöyle altı ama bu da bu ne?
Bu ama B de olabilir, küçük B.
Bu da evet altı B desek bu da bu ne? Bu C'ye benziyor. Burada ne yazıyor? C, bu C veya düğün mü var ya?
Evet. I oradakini. Düğün var galiba.
Arkadaşlar bu da bakın i'ye i'ye de benziyor yalnız.
I'ye benz. İyi mi?
İ veya I arkadaşlar bu. Çünkü bakın burada bir boş burada bir boşluk var.
Ben I'ye benzettim.
Bu ne?
Bu da N mi M mi o?
Ay arkadaşlar bırakın gelin ya.
Ne? Ay cin mi yazıyor?
Ay arkadaşlar bakın burada yol var.
Arkadaşlar ama
Arkadaşlar burada düğün var. Aa şu yukarı mı çıksak acaba?
evet. O yukarıdan var ya ama neyse ya bir neyse ya şimdi oraya çıkmak biraz şey olur.
Ha, oraya arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir yer var şöyle depolu.
Dur arkadaşlar.
Merdiven var arkadaşlar, gözükmüyor kamerada.
Aa.
Arkadaşlar şurada da bir şeyler var.
Yani sandalyeler niye öyle?
Sandalyeler atılmış arkadaş.
Arkadaşlar kapı. Gelin.
Evet arkadaşlar evin kapısına gelmişiz şu an.
Yazı var arkadaşlar.
Yazı mı var?
Doğalgaz kapı sayıcı dördüncü kattadır. Okumak için lütfen şu numarayı arayın.
Ha.
Aa, arkadaşlar içinde bir çanta var.
Aa, evet arkadaşlar şu an normal bir evmiş gibi duruyor.
Ama çanta ne alaka? Ben onu anlayamadım.
Çanta var arkadaşlar. Çocuk çantası var. Bildiğin ilkokul çantası veya beşinci sınıf çantasına benziyor.
Arkadaşlar ne?
Kitli mi? Arkadaşlar normal bir ev olsa neden kilitli olsun ki?
Yukarıda birisi yaşıyor.
Ama yukarıda birisinin yaşaması da.
Arkadaşlar gösterelim size. Burada yok, gelin arka, o, o tarafa gelin. Ondan sonra birazdan gösterelim, gelin. Şuradan çıkalım yukarıya da. Ay yılan sanmışım.
Ay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da abuk sabuk yazılar yazıyor.
Arkadaşlar bir şey.
Arkadaşlar burada değil.
Bakın ne buldum arkadaşlar. Aynen.
Cam. Begüm at onu, elini kes. Bir şey diyeceğim. Camların orada bir tane de kağıt varmış. Ben fark etmedim.
Ay yine oynuyormuş gibi geliyor Bahar bana.
Ay bana da.
Ay bak, bak sanki o tarafa doğru gitmiyor mu?
Ay sanki.
Ay arkadaşlar başım dönüyor.
Arkadaşlar bizim başımız döndü galiba. Arkadaşlar her camda da kağıt var. Acaba ha, satılık kiralık falan mı yazıyor?
Ama bilmiyorum.
Gel bir bakalım, şu en alt katta da varmış.
Aa,
Bakalım o kağıtta ne yazıyor? Arkadaşlar önce biz bakalım, bir numara falan yazıyor olabilir.
Ay ben de...
Arkadaşlar dış dıştan okunuyor.
Tamam.
Arkadaşlar yukarıdan pet şişe attılar.
Var kim açacak? Ay jeton yeni düştü. Çatıdan mı düştü?
Arkadaşlar şu cam aralık.
Aa.
Yukarıdan pet şişe düştü.
Garip.
Ben
Yemin ediyorum.
veya ama belki şuradan falan yuvarlanmıştır da nasıl yuvarlanacak bilmiyoruz.
Rüzgar desem rüzgar yok. Arkadaşlar gelin ya.
Rüzgardan da olmaz ki. Ya bilmiyorum arkadaşlar, şu an gerçekten korktum.
Arkadaşlar şunlara bakar mısınız?
Ay burada kum var. Ay bir gün gel, karınca yuvası falan olursa basmayalım.
Gel valla bakıyorum. Gel bak buradan çıkacağım.
Arkadaşlar burada bir şey buldum. Eski bir C D'ye mi benziyor?
Elleme bence ya.
Bu C D mi? Bu ne ya?
Elleme. Kalk bakalım. Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz? Bu bir C D galiba.
C D mi o?
Arkadaşlar frisbee gibi fırlatıyorum. Aa, hadi gelin arkadaşlar. Ay. Ay.
Ama acaba o C D'de bir şeyler olabilirdi biliyor musun? Ama işte takamayız arkadaşlar.
Evet ama arkadaşlar çay kaşığı buldum bir tane.
Ama gerçekten merak ettim. Evet, çay kaşığı.
Çay, çay kaşığı. Bir tane.
Burada acaba e, insanlar falan mı geldi, bir şeyler yaptı bilmiyorum.
Piknik desem de burada piknik mi? Arkadaşlar burada camimiz var. Çok güzel.
Evet. Mükemmel camimiz var.
Biz ne zamandan beri böyle?
Ay. Begüm yapma. İçinde bir şey var mı bu arada suyun?
Köpek sularını arkadaşlar ellemeyelim. Aa kozalağın büyüklüğüne bakar mısınız?
Ha bir şey diyeceğim Begüm, şurada suda siyah siyah bir şeyler var. Onlar ne?
Arkadaşlar bakın kozalak buldum ama bu kozalak acaba içine mi atsak? Siyah siyah şeyler var.
İçinde bir şey. O ne ya? Böcek mi? Ay. Tam yapma yapma gel.
Arkadaşlar hani bir hareket etsinler diye vuruyorum hani yanlış anlamayın. Aa bakın çok güzel atıyor şurada yanında.
Ay önceler çok güzel.
Aa arkadaşlar.
Arkadaşlar ama bu ev beni korkuttu ve hiç normal bir evmiş gibi gelmedi bana.
Arkadaşlar gelin hemen gelin. Aa, aa caminin burada şeyi var. Ee, cenaze şey koyma yerleri.
Evet, burada cami. Hemen caminin yanında.
Arkadaşlar şurada da bakın yer var, görüyor musunuz? Acaba oraya da mı gitsek?
Aa bir dakika, burada bir şeyler yazıyor.
Ne oler?
Aa, bu ne?
Ne oler?
Ne o, neden?
Neden?
Arkadaşlar neden iyi insanlar hep var mı?
Hep var. Ay.
Aa, arkadaşlar abuk sabuk yazılar yazmış insan.
Ölüşü var ömrüme ömür. Girilme.
Ah.
Girme yazmışlar arkadaşlar. Girme.
Ömrümüz yok. Ömrünü ver.
Aa, Bahar bak ömrünü ver yazmışlar.
Arkadaşlar bunlar ne?
Arkadaşlar musluk falan.
Ah ayağım çok ağır.
Bu ne?
Bu ne?
Açılıyor mu? Açılmaz. Bu benim açılmaz çünkü boru şey kesiliyor.
Arkadaşlar hiç. Poşet. Bahar.
Arkadaşlar bunlar ne bu arada, bu beyaz yani benim korkuttum ya.
İçine bakalım mı?
Poşet mi var?
Bıçak falan çıkıyor.
Ay kaçarım direkt.
Bir şeyler var ama görünmüyor.
Boş. Boşalt istersen. Ne var?
Bir şey yok ama korktum yani. Bir şeyler falan.
Ay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an tam ağacın altındayız. Arkadaşlar sanki bir ev böyle hani korku filmlerinde olur ya böyle lanetli ev. O öyle bir hava var.
Buraya da bakalım. O değil.
Ay onun altında bir şey olabilir bu arada.
<laughs> Sümüklü böcekler varmış.
Şu ne?
Sümüklü böcek.
Hayır hayır şunu soruyorum.
Bu mu?
Evet.
Hortum bu.
Hortum mu?
<coughs> Benim tuvaletim de bakın buraya bir yere yapalım. Arkadaşlar cidden e, o kadar çok şey yaptım ki. Ve o kadar çok soğuk ki soğuktan resmen lavabo ihtiyacım bile geldi. Tamam. Aa bakın. Ha tamam. Bu ne işe yarar arkadaşlar?
Benim poşetin içi boştu değil mi yani?
Şu an bu nasıl ıslak? Ve daha gerçi yağmur yağdı daha bilmem. Aa.
Yağmurdandır.
Ama bu hortum açılsa buradan gelecek o su gelecek gelecek ve kucu da burada.
Ha. Ay ay düşüyordum, hortuma bastım.
Bak bugün çok dikkat et.
Vallahi düşersem. Arkadaşlar burada beyaz beyaz bir şeyler var ve gerçekten mezar taşını andırıyor ama olmadığını biliyorum.
Arkadaşlar bakın ne buldum.
Gerçekten korkuyorum.
Biri çıkarsa şöyle atacağım. Allah oldu.
Ya Begüm bir şey diyeceğim, bu mezar taşı falan değildir değil mi ya? Kork.
Ben dokusundan anlarım. Değil galiba ama olabilir. Arkadaşlar çünkü neden? Bakın bir gelin göstereceğim. Koşun koşun.
Hayır basmayalım o zaman taşlara.
Burada cami var ve bu camide mezarın şeyleri var. Ve o yüzden de oradan atılmış olabilir hani ihtiyacı olmadığı için. Anlar mısın?
Halı falan var.
Gel daha bakalım.
Arkadaşlar normalde evin içerisinde de, de girecektik ama kilitliymiş.
Kilitli arkadaşlar maalesef. Başka kapısı var mı acaba? Biz bir ara baş... bir arkadaşın e... bu ay bayağıdır var arkadaşlar. Biz girmiştik bir yer içine sanki. Hatta merdivenlerine çıkmıştık ama yani o zaman bir şey yok.
Evet. İki kapı da kilitli değil mi baktın?
Evet. Arkadaşlar gelin bakalım başka bir kapısı var mı?
Ay.
Aa arkadaşlar burada ateş yakılmış.
Bakayım. Arkadaşlar
Evet ciddiyim, burada bir burada bir bakalım ateş yakılmış.
kömür.
Arkadaşlar bu arada o beyaz taş sanırım şunlardan. Yakılmış tabii burada bir şeyler. Bugün gerçekten bu evde bir şeyler olabilir.
Gelin arkadaşlar.
Çünkü bakın hep bir şeyler falan yakılmış.
Arkadaşlar buradaki çok
Ve arkadaşlar kimse bu eve taşınmak istemiyor.
nedenini biz de bilmiyoruz ama az çok tahmin edebiliyorum. Gelin. Ay.
Arkadaşlar eski C D burada. Durun bakalım üstünde falan ne yazıyor ya. Arkadaşlar A S dört mü? Hayır.
Aa.
Arkadaşlar A A elli dört falan yazıyor.
Ama çok saçma. Bahar gel.
Keşke o C D'yi dinleme veya izleme şartı, şansımız olsa ya. Çok merak ettim çünkü şu an.
Arkadaşlar aha. Bu evde bilenler var mı?
Arkadaşlar şu
Ay buralar çok uğraşıyor. Bir ev falan gittim. Aa pencere açık. Ama arkadaşlar burada bir tane daha kapı var ama.
pencere mi açık? Buradan hem gözükürüz. Ay, her taraf çamur içinde haliyle. Ama ağaç falan güzel mesela. <laughs>
Evet. Arkadaşlar biz zaten videoyu burada başlattık. Şu an hiçbir şey yok.
Evet. Arkadaşlar o zaman bir videonun daha son
Hayır arkadaşlar biraz daha bakalım.
daha bakalım mı?
Bakalım. Daha sonuna gelmedik. Daha o taraflara gitmedik.
Peki tekrar bir inceleme yapalım o zaman arkadaşlar.
Arkadaşlar Bahar kapatmak istedim.
<laughs> Yok, kapatmak istememden değil de konu kalmadı diye.
Aa, yok anlıyorum. Arkadaşlar bu eve bağlı her
Arkadaşlar şurada boş. Ay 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 sopaymış lan sandım.
Arkadaşlar gelin buradan bir bakalım. Ay kediye bakın ne kadar güzel.
Ay kedi. Oo arkadaşlar kedi ne, ne kadar da büyük ya.
Arkadaşlar gelin Bahar gel.
Arkadaşlar biz biraz şu tarafları da inceleyeceğiz. Tamam.
Arkadaşlar ben şu yukarısını merak etmiştim demiştim ki oradan sonra bakarız demiş ama oraya bakmadık.
Tamam arkadaşlar ben de o sırada yani biz
Delikler var. Aa bakın şu, dur sen burada dur. Ee, uzak çok yakın.
o deliğin içine baksana.
Yuvarlak bir şey var. Yok burada hiçbir şey yok. Oraya
Tamam.
Bak. Hayatımda bekliyorum. Bu boru bunun içinde bir şeyler oynuyor.
Ne oldu?
Kaç kaç.
Ne oldu Begüm? Begüm ne oldu? Ne, ne vardı onun içinde?
Görmedim.
İstiyorsanız göreceğim.
Ne vardı?
Oha, şu kadar küçük fareler olabiliyor mu?
Olabiliyor. Ondan mı var?
Oo, kuyruğu vardı bir tane.
Ay kızım ödümü patlattın. Ama gerçekten ben ama gerçekten ben de olsa ben de o kadar bağırırdım.
Oğlum fareden korkuyorum.
Arkadaşlar bu arada tam şurada benim doğum günü tarihimin yazması tesadüf mü?
Aa, cidden. O on sekiz on altı diyor ama.
on sekiz Nisan
iki bin on altı.
iki bin on altı yılı demek istiyor.
Bahar, yukarı çık beni al.
Tam benim doğum günümün yazması tesadüf mü? on sekiz Nisan iki bin on altı yılı demek istemiş sanırım arkadaşımız. Kim yazdıysa artık. Tam benim doğum günüm yazıyor. Gerçekten tırsmadım değil.
Arkadaşlar, Bahar istersen gel şuraya da gidelim. Oraya da bakalım karşıya. Olur mu?
Tabii yıllar farklı arkadaşlar.
Arkadaşlar gelin şuraya da gidiyoruz hadi. Ne dersin Bahar?
<laughs> Benim oraya gitmeyelim.
Gidelim gidelim bir şey olmaz. Arkadaşlar oraya gitmemi istiyorsanız bakın buradan baştan sona bakın bakın ta oraya kadar gidiyor. Baştan sona aşağı yukarı sağa sola her tarafını arayacağız. İstiyorsanız onlar. Hadi yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar ben de oraya gitmem. Fare vardı gitmem. Gitmem. O yüzden şimdi arkadaşlar Bahar şu caminin oradan girsek belki oralar ama oralar
Evet. Camilerde bir şey yoktur.
evet camiye girmiyoruz.
Camiye giremeyiz zaten.
Cami iyiydi.
Çünkü başörtüsü falan yok yanımda.
Şimdi.
Giremeyiz camiye bu halde.
Arkadaşlar şimdi hemen gelin. Tabure buldum.
Arkadaşlar gerçekten tam doğum günüm yazıyor. Bir de kırmızıyla yazıyor. Gerçekten çok şu an yani korktum, tırsmadım değil.
Su var içinde arkadaşlar.
Su mu var?
Kaynamış su var. Merak ettim.
Kaynamış su var arkadaşlar. Bir de şöyle sandalyeler var. Arkadaşlar sanırım daha önce burada oturan insanlar terk etmeden önce sandalyesini attı.
Arkadaşlar gelin.
Oraya koydu.
Böyle çok su sıç su ses çıkacak arkadaşlar. Ah girmedi.
Atın. Benim atma ya.
Atayım ya.
Atıp ne yapacağım? Bak bu olacak benim ne olmasını <laughs> bekliyordum.
Yani. Arkadaşlar.
Arkadaşlar yağmur da gelmek üzere.
Yağmur derken arkadaşlar hava koşulları. Arkadaşlar şimdi burada şeyler var görüyorsunuz.
Ay benim onun içinde akrep, yılan falan olabilir. Çok yaklaşma o tatlıların içine.
Cidden arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada caminin şeyleri var gördüğünüz gibi cidden.
Evet.
Ha, bunları dokunmuyoruz. Aa arkadaşlar bunlar ne?
Bunu Begüm şey ya bu şu şeyleri yaparken şey ya.
Cidden mi?
Nasıl kullanıyor? Ha kireç işte o.
Kireç ne oğlum?
Kireç. Bilmiyor musun kireci?
Arkadaşlar bakın bakın şeye benziyor, bombaya benziyor.
Mermiye benziyor abi.
Ama <laughs> değil tabii ki de arkadaşlar, dalga geçiyoruz şu an.
Sen arkadaşlar bomba. Aa gelin gelin. Aa kova.
Çöp kovası, çöp kovasıymış.
Yok ama altında da bir şey yok.
<coughs> Hep beraber.
Çok yaşa. Gelin. Arkadaşlar bakın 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 bakın. Arkadaşlar bir tane daha buldum onlardan.
Evet. Şu şey ya. O önemli bir şey değil.
Arkadaşlar evin oradan biz çıktık. Biz ama yine de şuraya da bir inceleme yapacağız. Of köpek var. Arkadaşlar aa bakın orada yeşillikler var. Oraya da gidelim mi?
Değil bu arada yemeyelim, orası gerçekten tehlikeli olabilir.
Arkadaşlar yapıyoruz. Oraya gittiğimiz zaman da oraya gideceğiz. Onun için on like geliyor. Gelin gidelim. Aa gel varsa mesela buraya da inceleme yapıyoruz. Ablam. Arkadaşlar burada çok şey yok gördüğünüz gibi. Ha gelin şurada kutular var. Arkadaşlar oradan araba çıktığına göre orası terk edilmemiş.
Evet, sadece o ev terk edilmiş zaten. Yoksa e, ev parkın içinde arkadaşlar. Parka gelen insanlar tabii ki de var. Sadece bu ev terk edilmiş.
Ayrıca o zaman biz bu videoyu da burada kapatıyoruz.
Evet, daha fazla video için like tuşuna bas, tuşuna basmayı, abone olmayı ve bize destek çıkmayı unutmayın. Hepinizi sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz arkadaşlar.